Bugün kaç gün oldu?
Üçüncü gün.
Bugün <laughs> bugün üçüncü günüm. Video çekmekten o kadar soğumuşum ki, o kadar unutmuşum ki kamerayı açmak aklıma bile gelmiyor. Arkadaş hatırlattı sağ olsun. Geçen seneki videolardan hatırlayacaksınızdır. Karşınızda Salih Usta. Bir merhaba de abi. <laughs>
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Serkan Usta ile yine aynı mekanda buluştuk. Ama bu sene bir de rüzgar katıldı bize.
Evet.
Mahvetti bizi. Bir hafta daha var.
Bir hafta daha rüzgarlı.
Saatteki hızı otuz dokuz kilometre. Çekmiyor Allah.
Çekiyor çekiyor. Evet, ne yapıyoruz?
Çadırlar uçurmasaydı.
Adana kebap yapıyoruz efendim. Şöyle bir kuytu bir yer var burada. Burası fazla rüzgar almıyor. Salih Usta'nın çadırı burada. İki tane çadır kurdu o. Benimki biraz ileride gösterdiğim yerde. Orası kalabalık oluyor. Bir gürültülü oluyor. Çadır kurduğum yer çok güzel ama rüzgarlı yani. Rüzgarın problemi ne diyeceksiniz? Ağaçlar ses yapıyor, kafamız şişti. Deniz sıcak, denize giriliyor. Hava üşütmüyor ama rüzgarlı. Bu sene böyle. Geçen sene neredeyse sıfır rüzgardı değil mi usta?
Evet evet. Geçen sene
Geçen sene hakikaten denizden çıkmıyorduk ya.
tadına doyamamıştık. Bu sene
Evet. Salih ustamız çalışıyor.
evet.
Salih ustamız çalışıyor. Hadi bakalım at işleri.
Adana'nın püf noktası dökülmemesi için ateşi her yerden eşit alması gerekiyor. Eğer bir yerden ateş almazsa geçmiş olsun. İkincisi de bir müddet sonra hemen çevirmen gerekiyor.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy.
Salih Usta'nın meşhur sözü. Oy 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 oy.
Oy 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 oy. Şimdi ikincisi, bunu biraz alacalı olduğu zaman çevirmemiz gerekiyor. Bak şu tam olmadı mesela. Her an dökülebilir, onu dikkat etmemiz lazım. Orası ateş almamış tam. Şimdi artık dökülmez asla. Hani şu ekmeği ver de ekmeğe doğrayayım şunu. Ekmeği nasıl olsun? Ver ben ekmeği.
Lavaş bulamadık, ekmek arası yapacağız. Ekmek arası Adana.
Adana kebapçısı işi. Hoppa.
Sen biliyorsun bu işi usta.
Şimdi bak.
Sen bu işi biliyorsun.
Ekmeği şöyle yağlayacaksın.
Herhalde bilecek. Adamın mesleği bu. Kendisi aşçı olur efendim. Aklınızda olsun arkadaşlar. Kamp yapacaksanız yanınızda bir aşçı bulunmasına <laughs> fayda var. Elzem miktarda önem taşıyor. Geçen sene de yapmıştık böyle Adana. Öbür tarafta yaptık.
Ama geçen sene
Orası kalabalıktı.
sıkıntıydı.
Sıkıntılı bir yerde yaptık. Kalabalıktı. Bütün herkes bize uyuz oldu. Böyle uzaktan cins cins bakıyorlar. <laughs> Şikayet edecekler diye var ya, o kadar hızlı yaptık ki bir Adana tarihinde, Adana kebap tarihinde bu kadar hızlı yapılıp ve bitirilmemiştir yani. <laughs> Değil mi? Ateşi yaktık, hızlı hızlı geliyoruz böyle çabuk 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 çabuk.
Evet.
Yandı. Etleri bir attık. İlk birkaç dakika bir şey yoktu, tamam mı? Etlerin yağları damlamaya başlayınca bir, bir duman, bir duman, ortalığı bir duman, bir de yerliyoruz çabuk pişsin diye. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Hemen yak, yaktık, pişirdik, hemen söndürdük. Sonra da afiyetle yedik arkadaşlar.
Evet.
Şu an böyle kuytu bir yerdeyiz. Girişi çektim mi bilmiyorum da. Böyle bir yer.
Domates biraz yandı, yenmiyor.
Yanık yemem.
Ya,
Midemizi ağrıtır aga şimdi.
ya bir şey olmaz da ama şey oldu işte. Sıkıntılı durumdan dolayı. Tuz.
Evet efendim, malzeme bu.
Tuz atmaya gerek var mı talağa?
Şimdi çok özür dilerim, bize müsaade.
Ha?
Ben şuna bir ben şuna bir girişeceğim.
Al talağı.
Peki. Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun.
on numara olmuş. Harbi söylüyorum. Mükemmel.
Afiyet olsun. Tam Adana'daki kebapçı işi. Ekmek arası.
Aynen.
Sokak kebapçısı.
Survivor oynayalım dedik. İzin vermiyorlar kardeşim. Baksana, ev yemeği yiyeceğiz. Bir başka günden merhaba. Hangi gün bilmiyorum. Bir başka işte. En son video açtığımdan sonraki birkaç gün sonra olabilir mi? Evet, şöyle yine kamerayı, aslında YouTuber'lıktan daha çok kameraya <laughs> ayna görevi değil mi? Güzel, tamam, neyse, saçmalamaya başladıysak demek ki YouTube videosu çekiyoruz diyorum. Şöyle ufak bir adres değişikliği yaptım ben. Daha önceki yerim biraz rüzgarlıydı. Yani bayağı rüzgarlıydı orası. Rüzgar hem direkt vuruyor, bir de ağaçlarla çok fazla ses yapıyordu. Buraya aldım. Burası kuytu. Buraya arkadan vurmuyor. Yandan burası engelliyor zaten. Bu taraftan esmiyor bile. Ondan sonra denizden Allah'tan hiç esmiyor. <laughs> Çünkü denizden esse nem gelecek. Gelmiyor onun için. Tamam mı? Burada nem yok. Fıstık gibi. on numara mekan. Arkadaşın çadırı gene orada. Büyük. Şunu ikinci yedek çadırı, onu depo olarak kullanıyor. Biz buraya böyle bir yayıldık. <laughs> Biz buraya fena yayıldık. Bak ama bak, bu sefer antrenmanlı geldi bizim şef. Güneş paneli falan almış. <laughs> on numara elektrik ihtiyacımızı buradan gideriyoruz. Beleş. Beleş derken güneş enerjisini kastediyoruz tabii. Olta takımlarımız falan var işte. Benim cihaz burada. Demin takım yapıyordum. Ondan sonra rüzgar dağıtıyor ya. Ara sıra bir rüzgar esiyor var ya. Buralar allak bullak oluyor.
Durum bu. Bak yelek yere düşmüş. Takılıyoruz. Takım yaptım işte. İki tane dip takımı yaptım. Şimdi şu uca gideceğiz. O, orada balık tutmaya çalışacağız. İnşallah tutabilirsek tabii ki. Şu kaya var ya. Şu kayanın sol tarafı altında böyle bir oyuk var, tamam mı? Şöyle bir oyuk var. Ben oraya daldım gözlükle. Orada balıklar var. İsmini bilmediğim güzel güzel balıklar var. Böyle bir buçuk karış, bir karış. Ama yemeğe gelmiyorlar. Nasıl gelmiyor? Şöyle. Oltaya gelmiyor. Yemi yiyor. <laughs> Ya ben takamıyorum yemi. Bilmiyorum. Orada midyeler de var. Midyeleri takıyorum. Küçük küçük balıklar var bir de. Onlar mı kapıyor artık bilmiyorum. Takım boş çıkıyor, tamam mı? Midyeler, <laughs> midyeleri yemişler. İğneler duruyor. Nasıl olursa artık. Orada demek ki ziyafet çektirdik onlara, değil mi? Tamam. <laughs> Bir sürü midye yedirdik balıklara ve biz balık yiyemedik. Olsun. Ama bugün gideceğim. İşte takım yaptım. Bir çift. Bir tane takım bana yaptım. Bir tane arkadaşa yaptım şimdi. Oraya gidip oradan mırmır avlamayı düşünüyoruz. Dip. İki tane dip takımı yaptım. Balıkçıdan, balıkçılıktan anlayan var mı bilmiyorum ama ben e, ben son birkaç aydır balıkçılık konusunda evde ders çalışıyorum arkadaşlar. Dersimi yaptım, öyle geldim. <laughs> Düğüm atmayı öğrendim. Ondan sonra iğneye iğne bağlamayı öğrendim. İğneyi misineye bağlamayı öğrendim. Ondan sonra öğrendiğim düğümleri sayayım ben. Kasa düğümü var. Onu öğrendim. Kurşun bağladığın yere atılan düğüm kasa düğümü. O kolay. Ondan sonra fırdöndülere atılan düğüm var. Klipslere atılan düğümler var falan filan işte. Kolay şeyler bunlar. Onları çözdük. Öğrendik. Çaparı yapmasını öğrendim. Çaparı dizmesini öğrendim. Köstek yapmasını öğrendim tabii. Ondan sonra rapala yapmasını öğrendim ki rapala yaptım. Hatta göstereyim mi rapala, yaptığım rapala. Amatör ama ilk defa yaptım. Şimdi gülmeyin o ne lan filan diye. Size göstereyim şimdi bak. Şu çok dandik oldu zaten. İlk defa yaptığım için bu olmadı ama yani bilmiyorum, belki iş görür, belki iş görmez. Şurası fosforlu. Ondan sonra şöyle bir şey yaptım. Tatlı su için. <laughs> Bu denizde de çalışır mı çalışmaz mı hiç bilmiyorum. Şöyle bir şey yaptım. Bu otuz gram. Bunun altına kurşun dizdim.
Şu altı komple kurşun var orada. Şöyle suda şöyle durabilmesi için. Ondan sonra şöyle bir cihaz işte. Üstü de böyle fosforlu renkler görünüyor mu? Böyle bir alet. Bunu palamut için yaptım. İnşallah e, kışın İstanbul Boğazı'nda, Sarayburnu'nda veya bununla palamut yakalayıp yiyeceğiz diye düşünüyorum. Böcekçim. Hayır hayır, orası orası olmaz. Orası orası olmaz. Oradan aşağı inelim. Evet. Şöyle görüyoruz beyefendi. Şuradan yolumuza devam edelim. Hatta devam edelim. Naş. Bir tane de şöyle bir şey aldım parayla. Çok basit aslında yani. Ben bunu gördüm dedim, ben bunu yaparım ya. Şu şunun orijinali beş yüz lira arkadaşlar. Şöyle. beş yüz lira. Ve bu kancalı ya. Dibe falan takılırsa bu gitti yani. Kopuyor yani. Gitti beş yüz. Dememek için <laughs> kendim yaptım. İnşallah çalışacak bakalım. Şöyle çapariler var işte, çapari takımı. Bunları yapabiliyorum. Kendim yapıyorum bunları. Yani artık kendim yapabiliyorum. Bir sürü malzeme aldım. Hepsi kutuya sığmadı. Kutuyu küçük aldım ki bisiklet çantasına sığsın diye. Aslında bir büyük alsaymışım şu poşeti taşımak zorunda kalmayacaktım. Burada misineler var. Baksana abi, bunlar çapar için. Farklı boylarda, ebatlarda misinalar var. Falan filan. Evet. Durum bu. Takılıyoruz. Arkadaş markete gitti. Bir şeyler almaya. Güneş de buradan böyle batıyor. Manzaramız güzel ama bak şu an rüzgar yok. Sıfır rüzgar, görüyor musun? Durdu. Gün boyu esiyordu. Buradan sonra çok güzel bir yere gideceğiz inşallah. Bakalım hadi. Şimdilik buradayız. Biz gece gece mangal yapmaya karar verdik. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, bir önceki videoda yangını söndürdünüz, o kadar kızdınız, sövdünüz filan diye düşünebilirsiniz ama bakın biz, biz nerede yapıyoruz?
Sahildeyiz. Hemen deniz.
Hemen deniz kıyısında yapıyoruz. Bak deniz şurada. Görüyor musun? Sahildeyiz yani. Böyle ağaçların dibinde yakmıyoruz.
O kadar da dikkatliyiz.
Tabii ki. Full dikkat. Yanımızda damacanayla da su var yani. Suyu boş ver, deniz var yani.
Evet.
Şöyle.
O yangını söndürdükten sonra bu kadarlık da bizim hakkımız olsun yani.
Değil mi?
Orman Genel Müdürlüğü'nün bize özel ödül vermesi lazım.
Ödül vermesi lazım. <laughs>
Bu arkadaşlar doğada kamp yapabilir diye.
Evet, özel ruhsatımız olması lazım.
Vallahi
Abi herif yakıyordu resmen ormanı ya.
vallahi bilmiyorum yani, belki görüntülerde net gözükmüyordur ama görüntülerde biz sonradan açtık kamerayı, arkadaş sonradan açmış.
İlk alevi, alevi, alevleri söndürdükten sonra biz kamerayı açtık. Yoksa alev alev yanıyordu yani orada. Ben ayaklarımla daldım.
Büyük bir faciayı önledik. Büyük bir.
Çok büyük, çok. Salih Usta damacanayı yetiştirdi de öyle söndürdük yani.
Ayakla sönecek iş değildi zaten de. Önünü kestik.
Evet.
Önünü kesince sonra hanım ikinci suyu yetiştirdi. Serkan Usta yetiştirdi. Sonra soğutmaya gittik. Oradan adamlara bağırarak bir tane damacana gönderttirdim. Adam daha diyor ki yok bu su ılık, bu başkasının. Anlatamıyorum adama. Zorla bağıra bağıra gönderttirdim.
Orman yanıyor, adam suyu düşünüyor ya. Neyse efendim. Bize afiyet olsun o zaman. Bir başka günden günaydın o zaman. Bak size bir şey göstereyim mi? Size bir şey göstereyim mi? Adam hamur yoğuruyor ya. Kamptayız ya. Bu kadar da fazla arkadaş. <laughs> Kampçılık ruhuna bu kadar da fazla. Bu bünyeye fazla yani. Ustamız sabah sabah sağ olsun hamur yoğuruyor. Hamur pişireceğiz. Peynirli. Değil mi lan? Değil mi lan? Ha? El salla. El salla. Kendini seyredersin ama. Kafanı mı seyredeceksin? Bak internete koyacağım. Kendini seyretmeyeceğim mi? Ha? Kendine <laughs> kendine merhaba de bak. YouTube'da izleyeceksin ama. Kendini izlemek istiyorsan bir şeyler söyle. Ya.
Hatice'ye gönderecek. Hatice'ye söyle. Hatice'ye söyle bakalım, Hatice'ye hadi. Şöyle aynı Hatice ne diyor?
Bir şey, hadi birilerine bir şey söyleyeceksen söyle.
Hatice seni çok seviyorum. Ceyda abla seni de.
Tamam tamam. Ben çok eğleniyorum desene burada de.
Haylaz ya. Canavar canavar.
Unuttum baba.
Demek ki atalarımız oba çadırlarında böyle yapıyorlarmış.
Evet.
Oh be, nar gibi de kızardı. Sen buna pişi de diyebilirsin yani. Pişi, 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 pişi.
Bu bize iki gün yeter ya da.
O, o kadar çok mu çıkacak şimdi onun?
Çok.
Olsun. Acıktıkça atarız. Sigara altı diye bir şey var. Sigara altı yaparız. Yaparım ben, onlar içmiyorlar. Biz yine bir takım çalışmalar içerisine girmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak suyun dibinde yapıyoruz yani.
Abi zannettim.
Şiş yapıyor.
Kuzu şiş yapacağız abi.
Kuzu şiş yapacak. Şişleri çıkartıp şişe dizeceğiz şimdi.
Şişleri şişe dizeceğiz. Çünkü biz takla şişte pişirmeyeceğiz.
Yalnız buraya fena yayıldık ya. Şuraya baksana abi. Burası sadece böyle, bir de yukarıda var tabii.
Yok ama hak ettik biz burayı. Biz burada en az on tane çöp poşetine çöp taşıdık.
Değil mi? Evet.
En az on tane.
Evet.
Daha da taşınır yani. Yemiş içmişler atmışlar.
Evet. Çok kötü ya. Şu ağaç dipleri, araları filan hep çöptü yani şuralar filan. Maalesef bizim insanımız böyle abi. Yiyor içiyor. Orada bırakıyor gidiyor ya. Böyle bir beyin yok yani. Kim gelecek alacak onu oradan? Hı? Şunda soğan var.
Oo. Tamam işte. Bunun sosu bu. Bak şimdi bak. Adana'da kebap yiyorsun gibi olacak.
Bu adam biliyor bu işi ya.
Şimdi bir de şöyle şu muydu o? Herkesin kendi ekmeğini ıslıyor. Hmm.
Hani soğanımız?
Soğan burada.
Öteki soğan ya.
Közlenmiş soğan burada.
Diğer soğan, diğer. Diğer soğan.
Soğan pervazı mı?
Evet. Hı. Oh.
Şunlar.
Ne?
Bunları atmayacağım mısın?
Attım, ötekini elde yiyeceğim. Bu senin.
Tamam, o benimse o zaman. Tamam, ben atarım sonra biber içine.
Yok, biberi öyle yesin yani. Karnın aç. Soğana tuz attım.
Ustam eline sağlık, harika olmuş gerçekten.
Afiyet olsun.
Mükemmel bir lezzet cümbüşü var burada arkadaşlar.
Oo.
Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın gösteriyoruz böyle ama hakkınızı helal edin. Başka da bir şey demiyorum. <laughs> Bana müsaade, ben şimdi ona dalacağım direkt.
Baba küçük bana domates kondu.
Evet Salih Usta. Geldik gidiyoruz.
Yolun bahtın açık olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Kazasız belasız yolculuklar inşallah. Hayırlı tatiller.
Amin inşallah. Sana da aynı şekilde. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Güle güle.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere.
Bir başka kampta görüşmek üzere.
Nasip inşallah.
Salih Usta.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Eyvallah, hadi bakalım. Buradan ayrılıyorum. Bir hafta kaldım. Ee, diyeceksin niye ayrılıyorsun? Rahatlık batmış olabilir arkadaşlar. <laughs> Onun için yol yapmam lazım. Ben biraz darlıklı adamım. Sıkıldım biraz. Rüzgardan sıkıldım. Çok fena kafamız şişti. Birkaç gündür iyi ama benim yol yapmam lazım. Onun için uzaklara bir yerlere gidiyoruz arkadaşlar. Uzaklarda bir yerlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.